Aracımız bin dokuz yüz doksan yedi model Opel Vectra iki bin motor on altı valf. Müşterimiz Karacabey'den geldi. Araç üç yüz dört bin kilometrede. Müşterimizin bahçe istekleri ve şikayetleri: conta yanık, vites geçişleri kontrol, yağ kaçakları, yağ bakımı, antifriz. İşlemlerimize başlıyoruz. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir ve kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuz başlasın. İşlemlerimize başlamadan önce aracımızı oluşabilecek tehlikeli ve hasarlı durumlara karşı koruma altına alıyoruz. Muhafazamızı taktık. Aracımızı kontrol ediyoruz. Conta yanıkmış, bakalım yanık mı?
Radyatör üst hortum balon gibi oldu. Şişti. Üst hortum sıcak, radyatör alt hortum buradaki de sıcak. Eğer bu sıcak değilse bilin ki arabanızın hararet göstergesi çıktığında bu alttaki sıcak değilse aracın termostatı açmıyordur. E, termostat açmazsa da sağa solu şişirir, buradan fokurdama yapar yedek deposundan, hortum patlatır. Ama termostat açtı. Hortumlar şişiyor. Evet.
Fan açmıyor bakalım. Fan mı açmıyor bu arabanın?
Bu geç açar. Bak biraz daha ister de korkuyorum burayı patlatacak diye. Biraz indi. Daha çok şişikti az önce. Şu an biraz indi ama.
Yani tam açmaz. Fanı açması lazım.
Bilal Usta fan açması lazım diyor. Fan açmadan elime anahtar almam, yapmam hiçbir şey diyor. Yemin etmiş.
Böyle bir şey söyledin mi usta?
Ne lan öyle bir şey dedim.
<laughs> Emre abi abartıyor sanki.
Öyle değil mi Bilal? Az önce kulağıma söyledin.
Bilmiyorum, kamerada biz duymadık ama. <laughs> Hava filtre kazanımızı yerinden ayırdık.
Aracın fanı açtı. Fanda bir problem yok. Isıtmada bir problem yok. Alt, üst hortumlarımız sıcak ama aracın hortumları şişiyor. Yani şişiriyor. Conta bir yerden kaçak yapmış. Egzoz dumanını muhtemelen suya basıyor. Oradan da şişiriyor. Şimdi bazı conta yanıklarında her zaman egzozdan su atmaz. Yani, e, su atar, egzozdan su atınca conta yanık oluyor. Su eksiltirse conta yanık oluyor. Bundaki sıkıntı egzoz gözünü yakmış büyük ihtimal. Egzoz gazını da suya bastığı için hortumları şişiriyor. Şimdi bu yüzden de kapağımız açılıyor. Akümüzü falan sökeceğiz. Ustamız başladı hemen. L P G enjektörleri sökülüyor. Bakın buralar yağlı. Tamamen yağlanmış. Hep külbütör kapağından, keçelerinden yağ kaçakları gerçekleştirmiş. Bu araçlarda bir de şunu da söyleyeyim. Eski araba olduğu için tesisatları sertleşiyor. Plastikleri, dış plastiği. Daha sonra tesisatı ayırırken içinden çıt çıt kırılıyor. Yani göremiyoruz biz bunu. Tesisat eski olduğu için. Elektriksel problem de çıkabilir. Araçta bir arızalanması bir şey yok. Bir şey yakmamış ama olmayacak anlamına gelmez. Eğer olursa artık tesisat sıkıntılı görürsek söktüğümüzde çağıracağız ve tesisatı bir arkadaşımız toplarsa eğer toplayacak. Yusuf Usta vardı bir tane. O ben toplarım demişti. Bakalım güzelce toplarsa inşallah çıkmaz tabii. Olasılık bunu söylememiz lazım. İşlemlerimiz bu şekilde devam ediyor.
Enjektörlerimizi söktük. Ustamız tesisatı söküyor. Kapağımızı çıkartacağız. Bobinimizi çıkartıyoruz. Bobinimiz çıktı. Şimdi manifoldumuzu söküyoruz. Motor kulağımızı çıkartıyoruz. Çıktı çıkacak. Manifoldlarımızı yerinden ayırıyoruz. Emme manifoldumuzu çıkartıyoruz. Biraz zor çıktı ama çıktı. E G R borumuz çıktı. Şimdi egzoz manifoldumuzu söküyoruz. Bir yandan egzoz manifoldumuzu ayırırken diğer yandan da külbütör kapağımızın sabitleme cıvataları sökülüyor. Al yanımızda arkadaşımız Levent külbütör kapağımızın cıvatalarını söküyor. Manifoldumuzu şimdi ayıracağız. Ayrılıyor şu an hatta. Külbütör kapağımızı yerinden ayırdık. Contası da yapışmış gördüğünüz gibi. Kapağın içi bu şekilde. Silindir kapağımızın içi.
Durum nedir? Şimdi contaya bakacağız. Silindir kapağımızı kaldıracağız.
Daha şimdi sonra kapak.
Eksentrik millerimiz de sökülecek öncelikle. Sonrasında kapağımızı çıkartacağız. Çıkarttığımızda müşterimizin şikayeti olan conta yanmış demişti silindir kapağımızın. Silindir kapağımızın contası karşımıza çıkacak ve son durumunu hem videoya alacağız hem de bakacağız yanan o muymuş diye. İşlemlerimiz devam ediyor bu şekilde. Triger kapağımızı çıkardık. Triger bilyamız sökülüyor. Bu şekilde kayışı boşa çıkarmış olacağız. Keplerimiz çıktı. Eksentrik millerimizi çıkartıyoruz. Eksentrik kasnaklarımızla birlikte.
Evet.
Emme manifoldunun eksentriğini çıkardık. Şimdi egzoz manifoldumuzun eksentriğini çıkartıyoruz. Bunun için anahtar yardımıyla tabii kastırarak çıkartacağız. Biraz sıkıştığı için. Evet. Egzoz manifoldumuzun eksentrik kasnağı ve eksentrik mili çıktı. Şimdi triger kayışımızı, gergi bilyamızı yerinden ayıracağız. Kapağımızı sökeceğimiz için triger setimizi de sökmemiz gerekiyor. Kapağımızın daha rahat çıkabilmesi için. Bağlantı ayaklarımız var.
Aynen.
Onlar çıkacak. Kayışlarımız, bilyamız, bağlantı ayağımız tamamını çıkartıyoruz. Sonrasında da kapağı çıkartacağız. Tabii egzoz manifoldunu yerinden ayırdık ama henüz çıkarmadık. Egzoz manifoldumuzu çıkarmıyoruz. Kapağı kaldırmak için kapağa bağlı olan şeyleri sökeceğiz sadece.
E on iki lokma. E on iki.
Kayışımızı ve bilyamızı ayırdık. Triger gergi bilyamız çıktı. Triger kayışımız da ayrıldı.
Tabanca
Silindir kapak saplamalarımızı çıkartıyoruz. Dipnot olarak belirtelim. Saplamalarımızı sökerken fazla sağlam sıkılmadığını gördük. O yüzden ustamız bunu not bilgi, dipnot olarak söylememi istedi. Saplamalarımız bu şekilde kutumuza koyuluyor. Kapağımız kaldırıldıktan sonra, işlemlerimizi yaptıktan sonra tekrardan kapağımızı taktığımızda bu saplamalarımızı kullanacağız. Silindir kapağımız yerinden ayrılıyor. Bakalım contamızın hali nasılmış? Ben de merak ettim doğrusu. Conta yanık diyordu ama evet, şu an alttan görebildiğim kadarıyla iyi değil contanın durumu. Evet, silindir kapağımızı kaldırdık. Ve contamızın hali bu şekilde. Ustamız bir gelsin incelesin. Pistonlarımızı da bakıyoruz. Contamızı inceliyoruz arkadaşlar. Bakalım durumu nedir?
değil.
Conta silikonu çekmiş.
Yeni kapak yapılmış ama silindir kapakları sıkılmadı. Az önce de belli etmiştim. Silindir kapak saplaması sıkı olsa şuradaki kırmızı izi bak gider. Bak.
Evet, ondan kaynaklanıyor.
Yapışmamış. Conta yapışmamış.
Yapışmamış.
Yalnız tapalar çürük. Buradan su akıtmış. Bak bu tapa komple çürük. Bak içeri üstüne İran yapıştırıcı yapmışlar.
Evet. Kapağımız kapakçıya gidecek.
Evet, testlerini yapıldı.
Şu anlık aracımızda işlemlerimiz bu kadar. Kapak sökene kadardı. Parçalarımız yıkanacak bu arada. Sökülen parçalarımız. Yıkanabilecek olanları yıkayacağız. Sonrasında hazır bir şekilde bekleteceğiz. Kapağımız kapakçıdan geldikten sonra işlemlerimize devam edeceğiz aracımızda. Şimdilik bu kadar. Kapağımızı tamamen parçaladık. Kapağımız kapakçıya gitmeye hazır. Millerimizi de üstüne yerleştirdik. Yine keplerimizi de takıyoruz. Aynı sıralamayla. Bu şekilde kapakçımıza göndereceğiz. Kapağımızı kapakçıya gönderdik. Kalan parçalarımızı temizliyoruz. Hazır bir halde bekleteceğiz. Önce triger kapağımızdan başlıyoruz.
Egzoz manifoldu koruma sacımız var yine. Bağlantı ayağımız var vesaire. Manifoldlarımız var. Manifoldlarımız temizlenecek. Triger kapağımızı güzelce fırçalıyoruz benzinimizle. Egzoz manifoldu koruma sacımızı da güzelce fırçalıyoruz. Önce üzerindeki yağları alıyoruz. Sonra tellemeyle çıkartacağız çıkmayanı. Bir yandan triger kapağımız, diğer yandan egzoz manifoldu koruma sacımız temizleniyor. Balata spreyimizi de sıkıyoruz. Şimdi egzoz manifoldu koruma sacımızın çıkmayan yerlerini terliyoruz. Bu şekilde çıkartıyoruz. Tertemiz oluyor. Aracımızın parça temizliği devam ediyor. Külbütör kapağımızı temizliyoruz şimdi.
E G R borusu.
E G R borumuz temizleniyor. Balata spreyimizi de sıkıyoruz içine E G R borumuzun. Bu şekilde fırçalayarak külbütör kapağımızı, balata spreyimizi yeniden sıkıyoruz. Külbütör kapağımızdaki kalan kirleri, yağları bu şekilde arındırıyoruz. Su kursağımız da temizlendi.
Balta spreyi contasını ayırıyoruz.
Contamızı da çıkardık. Evet, conta değişecek.
Belki takım contaları çıkmaz.
Yani contanın değişmesi lazım. Havamızı da sıkıyoruz. Külbütör kapağımız temizlendi. Gayet temiz ve şık oldu. Su kursağımızı terliyoruz son olarak. Opel Vectra aracımızın da silindir kapağı geldi. Hafta sonu mesaimiz sona erdi. Pazar günü kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese hayırlı tatiller. altı Haziran Salı gününden herkese günaydın arkadaşlar. İşletmemize geldik. Opel Vectra aracımızın silindir kapağı kapakçıdan geldi. Aracımızı tekrardan işletmemize aldık. Muhafazasını bağlayacağız ve işlemlerimize başlayacağız. En son blok yüzeyimizi temizlemiştik. Şimdi muhafazamızı takıyoruz. Evet, takalım arkadaşım. Oluşabilecek tehlikeli ve hasarlı durumlara karşı aracımızı tekrardan korumaya alıyoruz. Parçalarımızın temizliği başladı. Emme manifoldumuzu temizliyoruz. Benzinimizi döktük. Güzelce fırçalıyoruz.
Su kütüğümüz temizleniyor. Balata spreyimizi sıkıyoruz. Havamızı tutuyoruz. Külbütör kapağımızı temizliyoruz.
Aracımızın parça temizlikleri sona ermek üzere artık. Triger kapağımızı da temizledik. Diğer parçalarımızın üstüne koyduk. Sağ tekerleğimizi söküyoruz. Öncelikle kapağımızı çıkartacağız. Bijonlarımızı söküyoruz. Sağ tekerleğimiz çıktı.
Aracımızı tekrardan kaldırdık. Şimdi trigger kısmına giriyoruz. Puli kasnağımız sökülecek. V kayışımız da çıkacak kasnağımızın sökülmesiyle birlikte. Puli kasnağımız çıkıyor. V kayışımız da yerinden ayrıldı. Blok yüzeyimizin etrafı yıkanıyor güzelce. Balata spreyimizi sıkıyoruz. Yağ, kir hepsinden arındırmaya çalışıyoruz. Böyle akıyor aşağıya doğru. Havamızı da tutuyoruz.
Arka su borumuzu söktüğümüzde şu tapaların durumunu görüyorsunuz. Komple pas toplamış. Buradan beri izi yapmış. Aşağı doğru su kaçırıyor. Su tapalarımızı da yenileyeceğiz. Öyle toplayacağız.
Aracımızda işlemlerimiz bu şekilde devam ediyor Bilal Usta tarafından. Yeni su tapalarımız. Yeni su tapalarımızı çakıyoruz. Yeni tapalarımızın son görüntüsü bu şekilde. Takıldı. Silindir kapağımız kapakçıdan geldi. Silindir kapağımıza yapılan bazı işlemler yüzey taşlama, subap taşlama, yuva taşlama, subap alıştırma, duman lastiği kumlama yapılması, temizlik montajı. Kapağımızı poşetinden çıkardık. Şimdi yavaş yavaş montajlama işlemine başlıyoruz.
Yusuf abi namaza çıktı.
E G R'miz ve E G R kütüğümüz. E G R'mizi takıyoruz. E G R'mizi taktık. Su kursağımızı taktık. Hava emiş hortumlarımızın durumu kötü arkadaşlar. Bu yüzden değiştireceğiz. İşte gördüğünüz gibi.
Yenisi burada.
Yenisinde.
Yenisiyle değiştiriyoruz. Yenisini taktık. Yeni silindir kapak contamız arkadaşlar sıfır. Gördüğünüz gibi poşetinden çıkaracağız ve kapağımızın altına yerleştireceğiz. Yeni silindir kapak contamızı blok yüzeyimize oturtuyoruz. Silindir kapağımızı oturtuyoruz. Silindir kapağımızı oturttuk. Şimdi manifoldlarımızı, bağlantılarımızı, kablolarımızı, su hortumlarımızı hepsini teker teker montajlayacağız, bağlayacağız. altı Haziran Salı günü mesaimizin sonuna geldik arkadaşlar. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. yedi Haziran Çarşamba günü sabahından herkese günaydın. İşletmemize geldik. Saplamalarımızı sıkıyoruz. Yeni pullarımız geldi. Saplamalarımızın altına pullarımızı koyuyoruz. Bilal Usta aracımızda işlemlere başladı. Silindir kapak saplamalarımızı üç set halinde beş sekiz on kilo tortluyoruz.
Egzoz manifoldumuzun sabitleme cıvatalarını sıkıyoruz. Sabitleme cıvatalarımızı on üç lokmayla sıkıyoruz. E G R borumuzu taktık.
Bu ne?
Ye- yeni ve eski termostatımız. Eski termostatımız boş, yani boşaltmışlar arkadaşlar. Bu yüzden yenisiyle değiştireceğiz. İlk eksentrik milimizi oturttuk. Diğer eksentrik milimizi oturtmadan önce yağdanlıktan yağımızı koyuyoruz. Diğer eksentrik milimizi oturttuk. Şimdi eksentrik kasnağımızı oturtacağız. Keplerimizi takmadan önce yağımızı döküyoruz milimizin üzerine. Keplerimizi takıyoruz. Diğer keplerimiz de takılıyor. Diğer mildeki keplerimiz. Hemen cıvatalarını sıkacağız. Yeni eksentrik keçelerimizi de taktık. Eksentrik kasnaklarımız takılıyor.
Ercan abi hazır.
Diğer eksentrik kasnağımızı da oturttuk.
Ama bu iki bin abi.
Külbütör kapağımızı oturtuyoruz. Cıvatalarımızı beş lokmayla sıkıyoruz. Bobinlerimizi takıyoruz. Ateşleme bobinini takıyoruz. Egzoz manifoldumuzun muhafazasını da taktık. Hemen cıvatalarımızı sıkacağız. Ustamız yemekten geldi. Afiyet olsun usta. Şimdi egzoz manifoldunu bitirdik. Emme manifolduna geçtik. Contamızı takıyoruz. Bu aracımızda da işlemler bu şekilde devam ediyor. Contamız takıldıktan sonra emme manifoldumuz takılacak. Sağ sol toparlanacak. Şu anda başka araçları da çekiyoruz bu arada. O yüzden e, ufak tefek detayları kaçırabiliriz arkadaşlar. Şimdiden kusura bakmayın. Kaçırmamaya gayret edeceğiz. Özen göstereceğiz. Emme manifoldumuzu takıyoruz. Enjektörlerimiz de üstünde. Şimdi tesisatımızı toplayacağız. Aracımız işlemler devam ediyor. Gergi bilyamızı söktük. Yenisiyle değiştireceğiz. Aracımızda bir yandan triger değişim işlemleri devam ederken kasnaklarımız, dişlimiz falan çıktı. Bir yandan üst taraftan da Bilal ustamız manifoldu ayarlıyor. Krank keçemizi söküyoruz. Yenisiyle değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi yağ kaçağımız var arkadaşlar. Bu yüzden keçemiz değişecek. Triger kısmını balata spreyimizi sıktık. Güzelce fırçalıyoruz, temizliyoruz. Yağ, pislik, gördüğünüz sıvı ya da katı herhangi bir şey, yani çıkarılabilecek herhangi bir şeyi fırçayla güzelce temizleyerek çıkartıyoruz. Yeni devir daimimizi takıyoruz.
Triger gergi bilyamızı ve yeni triger kayışımızı takacağız. Öncelikle bilyamızı taktık. Keçemiz değişti. Krank keçemiz gördüğünüz gibi yeni takıldı. Krank dişlimizi gresledik. Krank dişlimizi oturtuyoruz. Yeni triger kayışımızı takıyoruz. Yeni triger kayışımız takıldı. Şimdi puli kasnağımızı takıyoruz. Yani krank kasnağımızı. Triger kapağımızı kapattık. Trigerli işlemimiz bitti şu anda üst taraftan. Alta bakacağız. Altta da zaten V kayışımız ve kasnağımız var. V kayışımızı bağlayacağız. Yağ filtremizi de değiştireceğiz. Aracımızı kaldırdık. Yusuf Usta şimdi alt taraftan işlemlerine devam ediyor. Radyatör üst hortumumuzu yeniliyoruz. Yeni değiştirdiğimiz hortumumuzun bağlantısını yaptık. Aracımıza on kırklık motor yağından koyuyoruz. Motor yağımızı on kırklık olarak koyduk. Eski ve yeni hava filtremiz. Yeni hava filtremizi takacağız. Yeni hava filtremizi kazanımıza oturttuk. Kapağını da kapatacağız. Kapağımızı da kapatıyoruz. Şimdi borumuzu da bağlayacağız, hava filtre kazanımızın borusunu. Aracımıza marş yapıyoruz. İşlemlerimiz tamamlandı. Bakalım ses nasıl?
Kadehler dolması lazım. O yüzden ses yapıyor. Çalıştır.
Kadehler dolması lazım. Bu yüzden ses yaptığını söyledi ustamız. Biraz çalışması mı gerekiyor?
Tabii.
Yarın tekrardan bakacağız.
Daha.
Bugünlük bu araçtaki işlemlerimiz sona erdi. Zaten az kaldı bitmesine. Yarın son kontrollerini yapıp teslim edeceğiz inşallah. yedi Haziran Çarşamba günü mesaimizin sonuna geldik. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese hayırlı akşamlar. sekiz Haziran Perşembe gününden herkese günaydın arkadaşlar. İşletmemize geldik. Ustamız vites ayarına başladı. Opel Vectra aracımızda işlemlerimiz sona erdi. Şimdi aracımızda test sürüşüne çıkacağız. Aracımızı teste kontrol edeceğiz. Bakalım son durumu nasılmış. Aracımızda test sürüşü başladı. Bakalım aracımızın son durumu nasıl? Rampamızda şu anda çekişi deniyoruz. Çekiş güzel.
Aynen. Maşallah.
Maşallah var, nazar değmesin.
Daha harareti de Şişirme yok. Gayet rahat araç.
Araba gayet rahat dedi ustamız. Aracımızda herhangi bir sıkıntıya rastlamadık. Test sürüşümüz sona erdi. İşletmemize dönüyoruz. Test sürüşümüz sona erdikten sonra işletmemize geldik ancak aracımız stop etti. Ustalarımız gerekli kontrollerini yaptılar. Marş dinamomuzun çalışmadığını fark ettiler. Elektrikçiye göndereceğiz aracımızı. Marş dinamomuzu söktük, elektrikçiye gönderiyoruz. Aracımızın işlemleri sona erdi. Aracımızı müşterimize teslim etmek üzere otoparkımıza çekiyoruz. Müşterimiz dilediğinde gelip alacak. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür ediyoruz. Kesesine bereket diyelim. Bizi takip etmeye devam edin.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.